Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra YouTube'a giriş yapıyoruz. Nasıl giriş yapıyoruz YouTube'a? Artık bu odayı da zaten çok göreceksiniz. Bu odadan size güzel içerikler üretmeye çalışacağım. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, Almanya'ya gelmenin yolları. Burada çıkardığım notlarım var. Bunları zaten Instagram'da kısa video halinde paylaştım. Oradan kesinlikle bakabilirsiniz kısa videolara. Onlardan başlayacağım sırasıyla. Tabi burada 3-4 başlık var. Bunu buraya almadığım başlıklar da var. Onları tabii ki siz sonradan bakabilirsiniz. Ben sadece şu an size bu videoda anlatabileceğim, benim de daha fazla bilgiye sahip olduğum konuları size anlatmaya çalışacağım. Tabii ki farklı farklı yollar var. Bunun illegal yolları var, legal yolları da var. Tabii ki ben legal yolları anlatacağım. Yani buraya insanlar daha rahat nasıl geliyor, garanti bir şekilde nasıl geliyor. Hiç uzatmadan artık videomuza geçelim. Videomuz başlıyor.
Let's go.
Evet arkadaşlar, şimdi Almanya'ya gelmenin yollarından birincisi, bu da yeni çıkan bir yol. Tabi bazı yolları herkes duymuştur ama bu fırsat kartından size bahsetmek istiyorum. Fırsat kartı nasıl bir şey? Puanlama sisteminden de dahil olmak üzere puanlama sisteminden de bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi fırsat kartı Almanya'nın yeni çıkarmış olduğu, bu 2023 yılı içerisinde taslağında kabul edildiği, Federal Meclisi'nden de geçen bir fırsat aslında. Yani cidden bir fırsat. Bunu şöyle söyleyebilirim. Yani Green Card gibi değil. Çekilişe girmiyorsunuz. Bazı koşullar var. Eğer bu koşulları sağlarsanız puanlama sistemindeki, ona göre Almanya'ya gelmeye hak kazanıyorsunuz, gelebiliyorsunuz vize alıp. Tabi bu mavi kartı biliyorsun, ona da geleceğim. Onun biraz daha sadeleştirilmiş ve basitleştirilmiş hali. Bu şu an bahsedeceğim konu. Şimdi fırsat kartı şöyle bir şey. Almanya'nın ekonomisini biliyorsunuz. Dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesine sahip. Bu ekonomiyi asıl kalkındıran şey işçilik ve nitelikli işçi. Her çalışan insan ne yapar? Devlete vergi öder ve devletin de kalkınmasında çok büyük bir rol oynar. Yazan şeyi okuyayım. Şu anda Almanya'da 1 milyon 980 bin nitelikli işçiye ihtiyaç duyuluyor. Evet, Almanya'da şu an yaklaşık 2 milyona yakın nitelikli işçi. Tabii nitelikli işçi dediğimde kalifiyeli eleman oluyor. Bunlar mühendis olabilir, öğretmenler olabilir ama Almanya'da geçen öğretmenler branşı. Nitelikli işçi dediğimiz zaman bunlar üniversite diploması, yüksek lisans, ön lisansa sahip olan kişilerden bahsediyoruz. Tabii dediğimiz gibi 2 milyon kişiye ihtiyaç var Almanya'da. Bunun yanı sıra yaşlanan da bir nüfus var Almanya'da. Bunu kesinlikle ama kesinlikle göz ardı etmememiz lazım. Çünkü Almanya her geçen gün yaşlanıyor. İnsanlar zaten buraya geldiği zaman entegre ediyorlar. Entegre olurken de kendi kültürünüzü kaybetmeden entegre ediliyorsunuz. Yani dediğim gibi Almanya nüfusu yaşlanıyor. O yüzden genç nüfusa ihtiyaç var ve iş gücüne ihtiyaçları var. O yüzden de fırsat kartı şu an çıkmış durumda. Fırsat kartını nasıl alabilirim? 2024 yılında çıkacak. O yüzden şu an ekranda puanlama sistemini paylaşıyorum size. Öncelikle ondan bahsedeyim. Puanlama sistemini gördüğünüz gibi diploma mesela sahibiyseniz bu çıraklık eğitim de geçerli. Mesela 4 puan oradan aldınız. Diğer kalanlarda mesela Almancanızın B2, B1 düzeyinde olması gerekiyor. İngilizceniz C1 olsa 1 puan alıyorsunuz. Farklı farklı puanlama sistemi var. Ben şu an ekranda onları koydum.
Şu an önümde puanlama sistemi olmadığı için söyleyemiyorum net bir şekilde bir şey. Ama puanlama sisteminde gördüğünüz gibi 6 puan alırsanız Almanya'ya gelmeye hak kazanıyorsunuz diye söyleyebilirim yani size. Tabii ki bu son 2024'e yaklaştığımız zaman şu anda Eylül ayındayız. Hatta belki bu videoyu yüklediğimde Ekim'in ilk haftası da olabilir. O zamana doğru tabii ki bir şeyler belki farklı şeyler de değişebilir içinde ama fırsat kartı çıkacak. Şimdi diğer konumuz mavi kart. Mavi kartı zaten biliyorsunuz. Avrupa Birliği'nde çalışma hakkı elde ediyorsunuz mavi kart olduğu zaman. Bu da aynı şekilde fırsat kartıyla hemen hemen aynı ama nitelikli kişiler için geçerli. Kalifiyeli uzman olarak çalışmak isteyen kişiler mavi karta başvuruyor. Mavi kartın da gerekli koşulları var. Ben bunları uzun uzun size anlatmak istemiyorum videoda. Fırsat kartını uzun anlatmak istedim. Çünkü yeni çıkan bir şey ve bu yasa artık beni de cezbetti. Güzel bir şey olduğu için fırsat kartının üstünde durmak istedim. Tabii ki bunlar için detaylı videolarda gelecek. Mavi kart olsun, fırsat kartı olsun. Evet, mavi kartta kısaca bahsettiğime göre hemen onu üstüne bir çizelim fırsat kartında. O da aynı şekilde kalifiyeli eleman için. Ama fırsat kartı çıktıktan sonra bence mavi kart biraz daha düşecek gibime geliyor benim. Çünkü fırsat kartı biraz daha prosedürleri az diğer vizelere bakıldığı zaman, özellikle mavi karta. O yüzden bunlar biraz daha değerlendirmek lazım. Şimdi dedikten sonra turistvizesi var. Turistvizesi biraz daha farklı bir şey. Almanya turist olarak gelmek istiyorsanız gelirsiniz. Maksimum 3 ay kalabilirsiniz. Aldıktan sonra şöyle bir şey oluyor. Avrupa'nın diğer ülkelerinde gezebiliyorsunuz. Bu imkan çok güzel. Bunu tabii ki temelli olarak gelme olarak bakmıyorum. Sadece gelip görmek amaçlı bence turist vizesine başvurulabilir. Buna da güzel bir şekilde hazırlanıp oradaki belgeleri güzel bir şekilde hazırlayıp gitmeniz çok çok önemli. Tabii ki memur inisiyatifi de bu durumda çok önemli. Ben mesela burada Ausländerbehörde Yabancılar Dairesi'ne gittiğim zaman, oturum uzatmaya gittiğimde ben bahsedeyim. O memura kalmış bir şey. Ben belgelerim tam ama memur şunu diyebilir. Şurada şu var, şurada bu var, şu eksik. Aslında o belge zorunlu değil. Ama onu bahane ederek yapabilir. Bu turist vizesinden sonra davet mektubundan bahsedeyim. Davet mektubunda şöyle bir şey oluyor. En kısa zamanda yakın arkadaşım geldi buraya. Ona istek yapıldı. O da buraya geldi. Burada oturuma sahip bir kişi, Alman vatandaş da olabilir. Sizi buraya davet ediyor. Diyor ki ben Cüneyt'in bütün buradaki masraflarını karşılayacağım ve bunu ben buraya getirmek istiyorum tatil olarak. Bir beni akraba ziyareti olarak buraya getirmek istiyorum diye buradan davet mektubu alabiliyorsunuz. O belgeyi Türkiye'ye yolluyorum. O kişinin de bilgileri davet mektubunda yazıyor. Tabii ki Türkiye'de artık konsolosluk üzerinden direkt olmuyor. İDATA üzerinden. İDATA'ya başvuru yaparken de onunla birlikte yapıyorsunuz. Bunun şöyle bir artısı var. Schengen vizesinde sizden direkt her şeyi istiyorlar. Yani uçağın indiği anda ne yapacağına dair ve orada kalacağın ortam, gezeceğin yerler, şunlar bunlar. Yani size o bir aylık planınızın hepsini istiyorlar. Ama davet mektubunda kesinlikle öyle bir şey yok. Sadece sizden şunu söyleyebilirim. Biraz daha kolaylaşıyor Almanya'ya gelmeniz. Ve dedim geçtim çünkü çok uzatmak istemiyorum davet mektubu. Videoda uzun olmasını istemiyorum. Size sadece kısa ve öz bir şekilde Almanya'ya gelme yollarından bahsetmek istiyorum. Deyip geçelim sıradaki şeyimize. İş arama vizesi. Bu iş arama vizesi de bence çok güzel bir şey. Çünkü iş arama vizesi şöyle, tabii ki başvuruyorsunuz, bazı koşullar var. Mesela IT yazılımcısınız. Türkiye üzerinden Almanya'daki şirketlere başvuru yapıyorsunuz. Net bir şekilde iletişime geçemiyorsunuz.
Siz de ne yapıyorsunuz? Ben iş arama vizesine başvurmak istiyorum diyorsunuz. Akabinde ise vizenizi aldınız. Her şey yolunda buraya geldiniz. 6 aylık zaman zarfı içinde iş bulabildiğiniz takdirde 6 aylık zarf içinde buradasınız. Hatta buradayken çalışabilirsiniz o 6 ay içerisinde. Öyle bir fırsata da sahip oluyorsunuz. Baktınız, bulduğunuz işinizi, her şey yolunda. Türkiye'ye geri dönmenize gerek yok o 6 ay zarfı içinde. Bu Türkiye üzerinden değil de Almanya'dan direkt mavi karta başvuru yapabiliyorsunuz. Yani yürürlükte olan mavi kartla gelebiliyorsunuz. Bu iş arama vizesi de aslında onun bir ön yolu. Önce geliyorsunuz buraya, bakıyorsunuz, kolaçan ediyorsunuz, işinizi buluyorsunuz. Sonra mavi karta başvuru yapabiliyorsunuz. Çünkü işiniz var artık. Bir iş sahibisiniz. Ve artık bunu da şirket üzerinden de şirketten de yararlanıp vize başvurusu yapıp artık Almanya'da yaşayabilirsiniz. İş arama vizesi böyle bir şey. Yolları güzel. Yani farklı farklı yollar var. Herkes bir değil. Ondan bahsedeyim. Herkesin farklı farklı buraya gelebileceği yollar var. O yüzden de ben bir genç kardeşiniz olarak da buraya herkesin gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle çok isteyenler ve hayal kuranlardan bahsediyorum. Çünkü çevremde bazı insanlar var. Adam öyle bir hayal kuruyor ki, özellikle Amerika olsun. Öyle bir Amerika hayali kuruyor ki işte Amerika'ya gidince şunları şunları yapacağım. Tamam, güzel ama tabii ki her yer yani toz pembe değil. Bunu herkesin bilmesi lazım. Almanya'ya geldiğiniz zaman kesinlikle Almanya'da toz pembe değil. Ben sadece size şu an iyi yönlerini anlatıyorum. Kötü yönleri de var. Onları da anlatacağım. Ama çoğunlukla tabii ki iyi yönleri daha iyi. Benim de hoşuma gittiği için ben de sizlere anlatma ihtiyacı duyduğumdan dolayı anlatıyorum. Ve sıradaki vize türümüze geçelim. Öğrenci vizesi var. Bu öğrenci vizesi biraz karışık. Şöyle, öğrenci vizesi olarak gelen çevremde insanlar, eğer bulabilirsem yani ondan bahsedeyim. Onlarla birlikte birebir de nasıl yollar izlediklerini, nasıl yollardan geçtiklerine dair sizlere onunla birlikte video çekebilirim. Şunu söylemek istiyorum. Öğrenci vizesinde ben de çok fazla bilgiye sahip değilim. Nedeni ise şu. Farklı yerlerden duyduğumlarda mesela işte size bir sponsor aranıyor. Bu sponsorla ya üniversitelerden kabul alması çok basit. Bunu biliyorum. Yani üniversiteden kabul alabilirsiniz. Dil okulları yoluyla da gelebilirsiniz öğrenci olarak. Yollar biraz basit. Ama ötekilere bakarak biraz daha basit. Şu an ötekilere dediğimde şu, bazı öğrenci vizesinde gerekli şeyler var. Bunları izlemeniz gerekiyor. O koşullara göre biraz daha basit benim görüşüm. Üniversiteden kabul aldınız. Ondan sonra diyorsunuz ki üniversiteden kabulüm var. Gideceğim, konsoloslukta başvuru yapmam gerekiyor. Lakin onun için buradan sponsor almanız lazım. İlk gittiğiniz sizin geçiminizi sağlayabilecek kadar paranızın yanınızda olması lazım. Farklı farklı derin konular var öğrenci vizesinde. Burada anlattığım çoğu şeyin ayrı ayrı özel bir şekilde videolarını çekeceğim. Ve videomuza devam edelim. Mesela dil kursuyla geliyorsunuz buraya. Türkiye'den hiçbir şey bilginize sahip değilsiniz Almanca'ya. Buraya geliyorsunuz dil kursu için. Bu çoğu İngiltere olabilir, Amerika'ya gidenler dil kurslarıyla gidip, yani aslında şunu söyleyebilirim. Yurt dışına çıktığınız zaman bir yolla bir çıkın. Ondan sonra orada kalmanın ve uzatmanın yolları zaten geliyor. Önemli olan şey şu: yurt dışına çıkmanız. Bu Almanya olsun, İngiltere olsun, İrlanda mesela. İrlanda'ya bu aralar çok dil okuluyla gitmeye çalışanlar var. Aynı şekilde Amerika. Bir yolla bir çıkın. Ondan sonra zaten sırayla geliyor. Mesela Amerika'ya giderken Work and Travel deneyebilirsiniz. Farklı farklı yollar. Tabii ki vizeye başvurduktan sonra oturum imkanı da elde ediyorsunuz burada.
3 senelik eğitim hakkına sahipsiniz. 3 senelik başvuru yapabiliyorsunuz. 4 senelik eğitim alacaksınız. Yüksek eğitim. 4 senelik oturum diye söyleyebilirim sizlere. Kısaca bunlardan bahsettim ben. Daha uzun şeyleri de var Almanya'ya gelme yollarında. Tabii ben legal yollarından bahsettim. Yani yasal yollarla gelmek her zaman daha iyi. Onu söylemek isteyebilirim. Odamda ilk videomu çekişim. Yani ilk YouTube videosunu çekiyorum odamda. Artık size daha fazla videolar gelecek. Daha güzel videolar sizlerle paylaşacağım. Tabii ki bunlar bilgilendirme videoları olacak. Almanya hakkında olsun. Yurt dışı hakkında da zaten gelecek o videolarda ama özellik olarak Almanya ilk başta YouTube'da. Videoyu da burada bitirelim. Ben bir genç kardeşinizim burada. Almanya hakkında size videolar, içerikler üretmeye çalışıyorum. Umarım sizler de bu içerikleri beğeniyorsunuzdur. Bu videodan da buraya kadar. Instagram'da her videonun sonunda güzel sözlerle bitiriyorum. Yurt dışına çıkmak istiyorsanız öncelikle çok araştırma yapmanız lazım. Bu yollar biraz engebeli. Bunları çok sıkı bir şekilde takip etmeniz lazım. Onları mutlaka ama mutlaka çok sıkı bir şekilde takip edin. İstemek güzel bir şey. Ama bunun için çabalamanız lazım. Nefsinize yenik düşmeyin. Mutlaka ama mutlaka hedeflerinize doğru ilerleyin. Bu çok önemli bir şey. Çünkü şu an yurt dışına çok çıkmak isteyen insan var. Belki size nasip olur yurt dışına çıkıp gelmek, yurt dışında yaşamak. Bizim gibi içerik üreten insanları mutlaka takip edin. Çünkü onlar size başından geçen şeyleri anlatıyor. Ben kendimden bahsetmiyorum bunları. Mesela Almanya hakkında video çeken sayfalar var. Onları da takip edebilirsiniz. Yani mutlaka o tarz sayfaları takip edin. Çünkü onlar sizlere burayı doğal bir şekilde, direkt bir şekilde anlatıyor. Siz de mutlaka bu tarz insanları takip edin lütfen. Onlardan daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Buraya gelmeden biraz daha kaba taslak bir bilgiye sahip olursunuz Almanya'ya gelmeden. Videoyu burada bitiriyorum. Almanya'dan bu kardeşinizden size kucak dolusu selamlar. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin diyorum. Görüşmek üzere.